Arkadaşlar, ben Osmaniye Korkut Üniversitesi İnşaat Mühendisliği son sınıf öğrencisi Hülya Aybaş. Bugün sizlerle Fikri-Sinai Mülkiyet Hakları dersinde ticari ünvanlardan bahsedeceğim. Öncelikle ticaret ünvanı, ticaret işletme sahibini diğer işletme sahiplerinden ayırmaya yarayan addır. Bir başka deyişle ticaret ünvanı işletmeyi şahsileştirmekte ve işletmenin diğer bir işletmelerden ayırt edilmesini amaçlamaktadır. Ticaret ünvanı, ticari işletme ile müşterileri arasında sıkı bir bağın kurulmasını temenni etmektedir. Ticaret ünvanı, tacirin ticari işletmesine ilişkin işlemler yaparken ve bu işlemlerle ilgili senet ve diğer evrakı imzalarken kullandığı addır. Bir başka deyişle ticaret ünvanı, gerçek veya tüzel kişiyi ticari işletmenin sahibi olarak belirtir. Ticaret ünvanı ticari işletmenin zorunlu bir unsuru olup işletmeden ayrı olarak devir edilemez. Ticaret ünvanları ilişkin usul ve esasları bu şekilde özetleyebiliriz. İşletme konusu ile şirket türünü gösteren ibarelere Türkçe olmak şartıyla ticaret ünvanı serbestçe belirlenebilir. Ünvanda yer alacak ifadeler tacirin kimliği, işletmenin genişliği, önemi ve finansal durumu hakkında başka kişilerde yanlış bir görünüşün olmasına sebep olacak şekilde olmamalıdır. Ticaret ünvanı Türk, Türkiye, Cumhuriyet ve milli kelimeleri yalın, sade ve eksik olarak Bakan Kurulu kararıyla konulabilir. Resmi olarak tanımlanmış yer adları kullanılabilir. Ülke isimlerinin kullanımı için ise o ülkenin yetkili makamlarından izin alınmalıdır. Anonim ve limited şirketlerin ticaret ünvanında işletme konularından en az biri yer almalıdır. Anonim şirketlerin ünvanında holding ibaresine yer verilmesi zorunludur. Tasarıda imzanın sicil müdürüne sunulması ile ilgili olup gerçek kişi, tacir ve tüzel kişi, tacir ayrımı yaparak açıklama icap eder. Gerçek kişi tacir, tescil dilekçesi ile birlikte notere tasdik ettirilmiş ünvanlarını ve ünvanlar altında atacakları imzayı sicil müdürlerine verirler. Tüzel kişi tacirler ise ünvanla birlikte onun adına imzaya yetkili kimselerin imzaları da notere onaylatılarak sicil müdürüne verilir. Gerçek kişi ticaret ünvanı nedir? Gerçek kişinin ünvanları ad ve soyad içerir. Peki gerçek kişi ticaret ünvanı alırken nelere dikkat etmelidir? Herhangi bir kısaltma yapılmadan tüm harfleri içerecek şekilde eksiksiz olarak yazılmalıdır. Ancak aynı sicil dairesinde Daha önce aynı isimle anılmış, alınmış başka bir tescil işlemi yapılmışsa ek getirilmesi zorunludur. Daha sonra gerçek kişi olan tacir, işletmesiyle ilgili tüm işleri bu ünvanla yapmalıdır. Tüzel kişi ticaret ünvanı nedir? Tüzel kişiler ise limited şirketler, kooperatif şirketler, anonim şirketler ticaret ünvanlarının aksi bir kural bulunmadığı sürece istedikleri gibi belirleyebilirler. Ancak şirketlerin sonuna limited şirket ya da anonim şirket gibi ibarelerin gelmesi gerekmektedir. Yine aynı şekilde işletmenin her işleminde bu ticaret ünvanının kullanılması gerekmektedir. Ticaret ünvanı başvurusu için gerekli belgeler nelerdir? Ticaret ünvanı ve işletmenin tescil işlemleri için bir takım belgeleri temin etmemiz gerekir. Tescil işlemleri için Ticaret Sicil Müdürlüğü'ne aşağıdaki belgeleri teslim etmemiz gerekmektedir. Taahhütname, dilekçe, kimlik fotokopisi, bir asıl ve bir fotokopi olmak üzere imza beyannamesi, bir fotokopi ve bir asıl olmak üzere mükellef görüntüleme evrakı. Ticaret ünvanı başvurusu nereye yapılır? Ticaret ünvanı başvuru ve tescil işlemleri Ticaret Sicil Müdürlüğü'ne giderek yapılmaktadır. Tescil işlemlerinin ardından resmi olarak işletmemizin bir ünvanı bulunmuş olacak. Tescil işlemleri için bir avukata da danışarak hareket edebilirsiniz. Belirlediğiniz ünvanı tescil etmeden kullandığınız takdirde cezai yaptırım uygulanmaktadır. Bu yüzden tescil ettirilmeyen ticari ünvanların herhangi bir geçerliliği yoktur. Ticaret ünvanının korunması. Tasarıda 6762 sayılı kanunun 52. maddesinden aynen alınmıştır. Buna göre usulüne yani kanunun emrettiği şekilde tescil ve ilan edilmiş olan ticaret ünvanının kullanma hakkı sadece ünvan sahibine aittir. Bir başka deyişle işletme sahibinin ticaret ünvanı üzerinde tekel hakkı bulunmaktadır. Zarar görme veya zarar tehlikesi gibi şartlar aranmaz. Tamamlayıcı ve genel koruma teşkil eden haksız rekabet meni ile ilgili hükümlerde ise zarar veya zarar tehlikesi aranmıştır. Ticaret ünvanı örnekleri nelerdir? Şimdi birkaç tane ticaret ünvanı örneklerinden bakalım. Örnek 1, Çilek Turizm Limited Şirketi. Eğer bu ünvan daha önce tescil edilmiş ise Çilek Turizm Anonim Şirketi şeklinde ayırt edici ek yapılmalıdır. İkinci olarak örnek ise eğer işletme tasfiye halinde ise ticaret ünvanına bu ekin gelmesi zorunludur. Yengeç İnşaat AŞ tasfiye halinde Yengeç İnşaat AŞ.
Örnek 3. Yukarıda bahsettiğimiz şubelerin ünvanlarında belirtilmesi gerektiği örneği için şöyle bir ticaret ünvanı belirleyebiliriz. Yapı Kredi Bankası AŞ Küçükçekmece Şubesi. Ticaret ünvanını Ticaret Kanunu tasarısının ticaret ünvanı ile ilgili düzenlemeleri 6762 sayılı kanunun devamı niteliğinde doktrin ve Yargıtay kararları ışığında bir takım yenilikler içermektedir. Bu yeniliklerden ilki tasarı düzenlemesinin 39. maddesiyle getirilmiştir. Buna göre şeffaflık ve açıklık ilkesi gereği tacirlerin ticari belgelerinde ünvanlarının yanında sicil numarası, ticari işletmenin merkezi, sermaye şirketi ise sermaye miktarı ve internet sitesi, adres ve numarasında gösterilmesi gerekecektir. Ticaret ünvanı ile ilgili tasarının getirilmiş olduğu diğer bir yenilik ise ünvana sağlanan koruma ile ilgilidir. Buna göre gerçek kişilerin ticari ünvanları ya da tüzel kişi ünvanlarında gerçek kişilerin adı belirtilmişse bu ünvanlar Türkiye genelinde korunacaktır. Benim anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz